Özellikle HÜDA PAR son dönemde seçimlerde önemli rol üstlenen aktörler arasında yer alıyor. Şimdi tabii biz genel seçimlerde Cumhur İttifakı'na destek verdiğinizi gördük. Peki yerel seçimlerde tavrınız ne olacak? Bu da merak ediliyor. Üç büyük şehirde Cumhur İttifakı'na destek vereceğinizi ifade etmiştiniz. Başka ilçeler ya da iller var mı? Neler söylersiniz?
Ee, biz evet on dört Mayıs'ta yapılan milletvekili genel seçiminde ve yirmi sekiz Mayıs'ta tekrarlanan Cumhurbaşkanı seçiminde, daha doğrusu ikinci turunda Cumhur İttifakı'nın adayı Sayın Cumhurbaşkanı'na destek vermiştik ve kendimiz de zaten AK Parti listelerinden parlamento seçimlerine girmiştik. Daha sonra Sayın Cumhurbaşkanı yapmış olduğumuz görüşmede Sayın Cumhurbaşkanı'nın Cumhur İttifakı'nın devamı yönünde bir e, iradesi, bir talebi belirmişti. Biz de olabilir dedik. Sonra arkadaşlarımız iki parti arasında e, müzakereleri yürütmek üzere iki ayrı e, parti kendi içinden bazı kişilerden bir komisyon oluşturdu. Bunlar birkaç toplantı yaptı. Toplantılar sonucunda e, bir noktaya varılamadı. Varılan nokta şu oldu. Herkes kendi adaylarıyla katılacak. E, fakat e, İstanbul, Ankara, İzmir ve Bursa'da, yani bu dört, en büyük dört ilde Büyükşehir Belediye Başkanı adayı çıkarmadık. Fakat İstanbul'un otuz dokuz ilçesinin tamamında, yine Ankara'nın bütün ilçelerinde, yirmi beş ilçede, İzmir'in otuz ilçesinde, Bursa'nın on yedi ilçesinde ilçe belediye başkanı adaylarımız var. Ayrıca her bir ilçede meclis adaylarımız var. Yani e, ülkenin tamamında seksen bir ilde biz kendi adaylarımızla inşallah hem e, belediye seçimlerine hem de e, meclis seçimlerine, büyük şehirlerde belediye meclisi, büyükşehir olmayan yerlerde hem belediye meclisi hem de il genel meclisi adaylarımızı çıkardık. E, İnşallah kendi adaylarımızla bu sefer e, yarışacağız.
Peki. Evet. Efendim e, şimdi nasıl bir sonuç alırsa HÜDA PAR başarılı sayar kendini ve iddialı oldunuz. Elbette ki hepsinde iddialısınızdır ama özellikle biz şu illerde daha iddialıyız ve aday çıkarırız, yani adayımız başkan olur dediğiniz bir yer var mı?
E, evet. E, yani biz aday çıkardığımız her yerde alabileceğimiz en iyi sonucu almak üzere e, çalışıyoruz. E, sonuç odaklı değil ama e, biz e, sonucu şöyle değerlendiriyoruz. Baştan beri söylüyoruz. Asıl başarı istikamet üzere kalabilmekte ve inşallah istikamet üzere kalmak suretiyle e, ipi göğüslemek, ipi önde göğüslemek, kendi arkadaşlarımızı başkan ya da meclis üyesi seçtirmek üzere çalışmalarımızı sürdürüyoruz. E, elbette her, her siyasi partide olduğu gibi HÜDA PAR'da da bazı yerlerde ağırlığı daha fazladır, bazı yerlerde tabanı daha güçlüdür, bazı yerlerde biraz daha e, zayıf kalıyor diğer yerlere göre. E, ama ben şunu söyleyeyim, seçime girdiğimiz her yerde alabileceğimiz en iyi sonucu ve e, inşallah mümkünse e, ki biz e, bunun mümkün olduğuna inanıyoruz. Sahada aldığımız e, geri dönüşler bunu gösteriyor. E, çok güzel bir teveccüh var. E, Memleketin şerlilerinden saldırdığı Hüdapar'da bir şey var diye insanlar Hüdapar'ı mercek altına alıyor ve tanıdıkça da seviyor. İnşallah bu ivme böyle devam ederse belki çok kişinin beklemediği sürpriz sonuçları göreceğiz.
Peki efendim, bir yandan da aslında ilk kez mecliste de yer alıyorsunuz. Şimdi genel evet. seçimlerin ardından dört vekil e, sizi, Hüdapar'ı e, mecliste temsil ediyor. Tabii bunun aslında nasıl bir etkisi oldu Hüdapar üzerinde, bunu da konuşmak isterim sizinle. Ve tabii bu sonucun aslında bir ivme kazanmasını, yani daha da fazla bir temsilciyi hedefliyor musunuz? Hedefiniz ne diye sormak isterim.
Ee, şimdilik yani evet dört vekille ama önümüzdeki seçimlerde inşallah çok daha büyük sayıdaki vekillerle Hüdapar ve Hüdapar'ın siyaset anlayışı mecliste temsil edecek diye düşünüyoruz. Ee, Hüdapar iki bin on iki yılında kuruldu biliyorsunuz. İlk girdiğimiz seçimde en fazla oy alan sekizinci parti olmuştuk. Yani partimizi kurmamızın üzerinden henüz on beş ay geçmişken iki bin on dört yerel seçimleri yapıldı ve biz sınırlı sayıda yerde aday çıkardığımız halde aldığımız toplam oylarla Türkiye'nin en büyük sekizinci partisi olmuştuk. İnşallah biz bu basamakları yukarıya doğru tırmanmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Biz sadece seçimden seçime çalışan bir parti değil, sürekli halkımıza iç içeyiz. E, vatandaşa doğrudan doğruya temas ediyoruz ve e, biraz önce de söylediğim gibi milletimiz bizi tanıdıkça bizi bağrına basıyor, bizi seviyor ve aslında e, söylediğimiz şeyler milletimizin e, tabiri caizse e, ortak vicdanının sesidir. E, Ortak tarihimizin, kültürümüzün e, siyaset alanına e, yansımasıdır. E, Ve biz bu ivmenin gittikçe daha hızlandığını görüyoruz. Yani daha güçlü bir ivmeyle e, her gün biraz daha üzerine koyarak ilerliyoruz. E, Ben öyle inanıyorum ki e, henüz Hüdapar'ın ismini duyan insanların toplam seçmen içerisindeki oranı yüzde on beş iken bu başarıyı ortaya koyan Hüdapar artık Türkiye'nin gündemindedir. Hemen her gün farklı vesilelerle Hüdapar konuşuluyor ve Hüdapar gittikçe daha fazla tanınıyor. Böyle bir ortamda ben Hüdapar'ın geleceğin en güçlü, en büyük partilerden birisi olacağına kanaatim tamdır.
Peki efendim, e, noktalarken son olarak bir kez daha sözü size bırakayım. E, vatandaşlarımıza söylemek istediğiniz hem Gazze konusunda hem seçimler konusunda bir şeyler vardır. Neler söylersiniz?
Evet, Gazze ile ilgili gerçekten içimiz yanıyor. Çok ciddi bir vahşet var. Yardım almaya çalışanlara saldırılar oldu. Dikkat çekici şey şu, bütün İslam ülkeleri, İslam İşbirliği Teşkilatı da dahil bu saldırıyı kınamakla yetindiler.